Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben matematik öğretmeni Fehmi Oruç. Fonksiyonlar konusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Örneklerle devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçek sayılardan gerçek sayıların bir K alt kümesine tanımlı örten f fonksiyonu fx eşittir x eksi iki, x büyük beş ise sekiz eksi x, x küçük eşit beş ise şeklinde tanımlanıyor. Buna göre K kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi f fonksiyonu örten fonksiyon ise arkadaşlar şu K kümesi değer kümesiyle görüntü kümesiyle aynı olur. Tekrar ediyorum. K kümesi eşittir görüntü kümesi. F örten fonksiyon olduğu için. X büyük beş için x eksi ikiyi bulmalıyız. Eğer x büyüktür beş ise x eksi iki hangi aralıkta olur arkadaşlar? Her taraftan iki çıkaralım. X eksi iki büyüktür üç olur. Şuna görüntü kümesi bir diyelim. İkinci durumda x yerine yazacağımız değerler beşten küçük ya da eşit ise sekiz eksi x'i bulmalıyız. X küçük eşit beş ise her tarafı eksiyle çarp. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değişir. sekiz ekleyelim. sekiz eksi x büyük eşit üç olur. Bu da ikinci parçanın görüntü kümesi. Parçalı fonksiyonlarda arkadaşlar <coughs> görüntü kümesi bulurken her bir parçanın ayrı ayrı görüntü kümeleri bulunur. Sonra bunların birleşimi alınır. Yani bizim görüntü kümemiz arkadaşlar, görüntü kümemiz bu iki kümenin birleşimi. Bakın birinci görüntü kümemiz neydi? üçten büyük değerlerdi. Yani üç sonsuz. İkinci görüntü kümemiz üç kapalı sonsuza kadar gidecekti. Bunların kesişim birleşimleri üç sonsuz aralığı olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar.
Fonksiyon grafiklerine bakalım arkadaşlar. Fx eşittir x üzeri n. Tabi n bir tam sayı. İken e, fonksiyonların grafiği nasıl çizilir? Onları inceleyelim. Öncelikle fx eşittir x fonksiyonunun grafiğini çizelim. Fx eşittir x fonksiyonunun grafiğini doğrunun analitiğinden biliyoruz arkadaşlar. Gene bir çizelim. Nasıl çizilir? Kendinize bir değer tablosu oluşturursunuz. X, Y değeri alırız. X'e yazacağımız değerler için y'leri buluruz. Mesela x'e eksi bir yazdık, y'si eksi bir. X'e sıfır yazdık, y'si sıfır. İşte bulduğunuz bu değerleri koordinat düzleminde işaretler, grafiği çizersiniz. X eksi bir için y de eksi birdi. X sıfır için y sıfırdı. X bir için y birdi. Böyle bu noktalardan geçen bir grafik olacaktır. Bu hepimizin bildiği y eşittir x doğrusu doğru grafiği olduğu için çok uzatmayalım arkadaşlar. Diğer durumlara bakalım. X kare fonksiyonunun grafiği nasıl çizilir? Bu da gene bildiğimiz bir örnek, bir tür. Parabol hatırlarsanız ikinci dereceden fonksiyon grafiğidir. Gene değer tablosu oluştururuz. X'e eksi iki yazarım, y'si dört olur. Hani y eşittir x kare. X'e eksi bir yazsam y'si bir olur. X'e sıfır yazsam y'si sıfır. X'e bir, y bir. X'e iki yazarsam x kareden dolayı y'si dört olur. Bu noktaları düzleme alır, birleştirebilirsiniz. Veya dediğim gibi arkadaşlar parabolün grafiğini ayrıca incelemiştik. Oradan da rahatlıkla çizebiliriz. Hatırlayacağınız gibi y eşittir x kare parabolü orijinden, orijinden geçen kolları yukarı doğru olan bir eğriydi. Bazı noktalarını işaretleyebiliriz. Mesela x'i bir iken y'si bir, x'i iki iken y'si dört gibi. X küplü fonksiyonlara bakalım arkadaşlar. Fx eşittir x küp fonksiyonunun grafiğini nasıl çizeceğiz? Gene aynı yöntemle. Değer tablosu oluşturacaksınız. X'e yazacağınız değerler için y'leri bulacaksınız. X'e eksi iki yazdım. Y'si ne çıktı? sekiz çıktı. Eksi sekiz oldu. X'e eksi bir yazdım. Y'si eksi bir oldu. Peki bu değerler belirli bir değerler midir? Hayır. Değerleri arkadaşlar siz rastgele seçebilirsiniz. Değer sayısını artırırsanız grafik çiziminiz netleşir. Bakın şuradan başlayalım. X sıfır iken Y sıfır. Yani sıfıra sıfırdan geçecek.
X bir bölü iki için x bir bölü iki için y'si bir bölü sekiz. Şöyle. X'e iki yazdığınız zaman y'si sekiz olacak. Negatif değerleri de alabiliriz. Şu rasyonelleri almayalım. Mesela x'e eksi bir yazdığımızda y'si eksi bir. X'e eksi iki yazdığımızda x'e eksi iki yazdığımızda y'si eksi sekiz olacaktır. Bu noktalardan geçen bir eğri arkadaşlar. Şöyle bir grafik olacaktır. Üs negatif olursa x üzeri eksi bir ya da bir bölü x fonksiyonunun grafiği arkadaşlar gene aynı yöntemle çözülür. Kendinize bir değer tablosu oluşturursunuz. Ben x yerine eksi dört, eksi üç, eksi bir, eksi bir bölü iki, sıfır, bir bölü iki, bir, iki değerlerini seçtim. Buna karşılık y'leri bulup grafiğini çizeceksiniz. Bakın grafiğimiz aşağıda. Mesela x'e bir bölü iki yazdığımızda y'si kaç oldu? iki. Bakın bu noktadan geçti. X'e bir yazarsanız y ne çıkar? bir. Bakın bu noktadan geçti. X'e iki yazarsanız y'si bir bölü iki bu noktadan geçti. Böyle birinci bölgedeki parçası ve aynı değerlerin eksilerini alırsanız ikinci bölgedeki parçasını da bulursunuz. Ya da şöyle diyelim arkadaşlar. K bölü x eğrilerinin genel halini çizelim. Tek tek değerle uğraşmadan grafik çizimi yapabilirsiniz. Y eşittir K bölü x eğrilerinin parçalarından biri birinci bölgede, diğeri üçüncü bölgede olacaktır. X, Y ekseni. Mesela y eşittir üç bölü x. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen aldık koordinat düzlemini. Bir parça burada, bir parça burada. Bu şekilde çizim yaparsınız. Parçalı fonksiyonların grafiğini nasıl çizeriz arkadaşlar? Ona bakalım. <clears throat> Parçalı fx eşittir dört eksi x kare ve eksi beş fonksiyonu verilmiş, grafiğini çizelim. Şimdi her bir parçanın grafiğini ayrı ayrı çizeceğiz arkadaşlar. Önce y eşittir dört eksi x kareyi çizelim. Y eşittir dört eksi x kare grafiği parabol. Ben değer yazmadan direkt grafiğini çizeceğim. dört eksi x kare. Kollar aşağı doğru.
X eksenini ikide, eksi ikide, y eksenini dörtte kesecek. Bir de arkadaşlar ikinci parçamız y eşittir eksi beş doğrusu. Bunu çizelim. O da bildiğiniz gibi x eksenine paralel eksi beş noktasından geçen bir doğru. Burada arkadaşlar bir de kritik noktaları bulmamız lazım. Bakın eksi üç, üç aralığı ve üçten büyük, eksi üçten küçük değerler diyor. X eşittir üç ve x eşittir eksi üç doğrularını çizmem lazım. X eşittir üç doğrusu acaba nereden geçer? Şu eksi ikinin solundan geçer. Acaba tam şu noktadan mı geçer? Veya x eşittir üç doğrusu bu parabolle y eşittir beş doğrusunun kesim noktasından mı geçer? Onu bilmek için arkadaşlar şu iki parçanın ortak çözümünü yaparsınız. Eksi beş, x kare eşittir dokuz, x buradan ne çıkar? Artı ya da eksi üç. Yani bizim eksi üç doğrumuz tam olarak bu parabol ile parabol ile doğrunun kesim noktalarından geçecektir. X eşittir üç doğrusu da buradan geçecektir. Şimdi soruda diyor ki x değerleri eksi üç ile üç arasında iken dört eksi x kareyi yani parabolü tara. O zaman x'in eksi üç ve artı üç olduğu aralıkta şu parabolü alacağız. Alıyoruz, tarıyoruz. X'in üç olduğu noktaya kadar gideceğiz. Şu parçayı aldık arkadaşlar. Biraz daha koyulaştıralım. Ve x üçten büyük ya da eksi üçten küçükken eksi beş doğrusunu alacağız. X'in üçten büyük olduğu bölge şurası. Burada y eşittir beşi aldık. Eksi beşi aldık. X'in eksi üçten küçük olduğu yerde de gene y eşittir eksi beşi alacağız. Grafiğimiz bu olacaktır arkadaşlar. Şimdi öteleme ile ilgili sorulara geçmeden önce bunların özelliklerini maddeler halinde not şeklinde ilerleyelim, görelim arkadaşlar. Bir fonksiyonun grafiği verilmişken, fx'in grafiği belliyken fx artı b'nin grafiğini nasıl çizeriz ona bakacağız. Şu b değeri eğer pozitifse fonksiyonun her noktası y ekseni üzerinde b birim ötelenir, yukarı kaydırılır. Eğer b negatif ise grafik, grafiğin tüm noktaları y ekseni üzerinde b birim ötelenir. Mesela Fx eşittir x kare grafiği verilmiş. Buna bağlı olarak buna artık fx değil de yeni bir fonksiyon gx diyelim arkadaşlar. Gx eşittir. Mesela x kare artı ikinin grafiğini nasıl çizeriz? Bakın fx'e iki eklenmiş. Eklenen sayı iki. Pozitif. O zaman ben şu grafiğin şeklini bozmadan bunu iki birim yukarı kaydıracağım. Eğer eklenen şu değer negatif olsaydı grafiği iki birim aşağı indirecektik. Örnek üzerinde bakalım arkadaşlar. Eksi x kare olarak verilmiş fx fonksiyonu fx eksi dördün ve fx artı beşin grafiğini çizin. Bakın fx'in grafiğini biliyor muyuz? Evet. Şuraya alalım isterseniz fx'in grafiğini. Fx grafiğimiz ne arkadaşlar? Eksi x kare. Y eşittir ax kare parabolleri orijinden geçerdi, hatırlayın. X karenin katsayısı negatif olduğu için kollar aşağı doğru. Şimdi biz buna bağlı olarak fx eksi dördü çizeceğiz. O halde şu grafiğin, şu grafiğin tüm noktalarını dört birim aşağı kaydırmalıyım. Yani eksi dört noktasına geleceğiz. Grafiğimizi burada çizeceğiz. Fx artı beşi çizelim arkadaşlar. Gene fx'i kullanarak. Bakın fx artı beşi çizerken fx'in yani şu eksi x karenin tüm noktalarını beş birim yukarı kaydıracağım. Ne olacaktır? Tepe noktası burada sıfırdaydı. Nereye gelecek arkadaşlar? beşe gelecek. Bakın şurası beş oldu. Bu da fx artı beş fonksiyonunun grafiği olacaktır. <coughs> Evet, diğer bir maddemiz. Fx fonksiyonunun grafiği verilmişken f x eksi r'nin grafiğini nasıl çizeriz ona bakacağız. Şu x eksi r değerini sıfıra eşitleyin. X'i bulun. R. Eğer r değeri pozitifse grafiği x ekseni üzerinde r birim sağa kaydıracaksınız. Negatifse r birim sola kaydıracağız arkadaşlar. Bunun da örneğine bakalım. X kare grafiği verilmiş. F x artı üçü çizebilir miyiz?
Fx eşittir x kare grafiği neydi arkadaşlar? Parabol. Ax kare parabolü. A pozitif, kollar yukarı doğru. Y eşittir x kare. Bu fx. Şimdi fx'in grafiğini biliyoruz. Biz buna bağlı olarak fx artı üçü çizeceğiz. Bakın fx artı üçü çiziyorum. Bunun grafiğini çizmek için arkadaşlar ne dedik? X artı üçü sıfıra eşitle. X değeri ne çıkar? Eksi üç. R değerimiz eksi üç. Negatif mi? Evet. O halde ben şu grafiğin, x kare grafiğinin orijinalliğini bozmadan bunu üç birim sola öteleyeceğim. üç birim. Bakın şu tepe noktamız sıfırda nereye gelecek? Eksi üçe gelecek. Grafiğin şeklini bozmadan ötelememizi yapacağız. Fx artı üçün grafiği bu olacaktır arkadaşlar. Fx eşittir x kare grafiği verilmişken fx eksi beşi çizelim. Fx eksi beşin grafiğini çizelim. X eksi beş eşit sıfır ise x eşittir r dediğimiz x değeri ne? beş. Pozitif. Dolayısıyla arkadaşlar x kare grafiğini beş birim sağa öteleyeceğiz. Yani şu parabolün bu tepe noktası nereye gelecek? Artı beşe gelecek. Şöyle bir grafik olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fx'in grafiği verilmişken y eşittir <coughs> eksi fx'in grafiği nasıl çizilir? F üzerindeki x, y noktalarının g üzerindeki karşılığı arkadaşlar x'e eksi y olduğundan bunun x eksenine göre simetriğini alırız. Tekrar ediyorum. Fx'in grafiği verilmişken eksi fx'in grafiğini çizmek için fx'in grafiğinin x eksenine göre simetriğini alırız. Hemen örneğine bakalım. Fx fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiş. Eksi fx fonksiyonunun grafiği isteniyor arkadaşlar. Ne yapacaktık? X eksenine göre simetriğini alacaktık. X eksenine göre simetri alalım. Bakın şu parçanın, şu parçanın x eksenine göre simetri arkadaşlar böyle bir şey olur. Şu parçanın x eksenine göre simetriği de bu olur. Doğrudan oluşur. Noktalar şurası eksi birde kalır, burası iki olur. Yeni grafiğimiz bu olacaktır arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.